Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kadınlar evlerinde pantolon giyerse ya da pardüsü altından giyerlerse erkeğe benzemiş olurlar mı? Kadınların kıyafetleri hakkında en önemli husus tesettüre uygun olmasıdır. Yani karşı cinsi etkileyecek hiçbir kıyafet caiz değildir kadın için. Karşı cinsin etkilenebileceği her türlü faktörü ortadan kaldırmaktır esas olan. Ve dikkat çekici renkte de olmamalıdır. Ve içini gösteren kıyafetler de olmaz. Kapalı olabilir ama iç vücut hatlarını belli eden kıyafetler de yine kadınlar için caiz olmaz. Yani özetle kadının cinsiyetini karşı cinsi etkileyen her türlü faktörü ortadan kaldırma, gizlemelidir. Tesettürde ölçü olan budur. Kadın pantolon giydiğinde eğer üzerine pardösü giyiyorsa bu kadın elbisesi erkek elbisesi olmaktan çıkar, kadın elbisesi kapsamına girer. Çünkü ortada pantolon yoktur. Üstündeki pardösü vardır. Bu şekilde giyildiğinde herhangi bir sakınca olmaz. Yani erkeğe benzemiş olmaz. Eğer ki evinde kadın pantolon giyiyorsa ve kendisine haram olabilecek kimse de yoksa, sadece eşi ve çocukları varsa bunda da bir mahsur olmaz. Ancak bir kadın evinde de olsa çocukları var ise çok dar kıyafetler giymemelidir. Çünkü çok dar, yani vücut hatlarını, cinsel durumu ortaya çıkaracak bir durum çocukları içinde sakınca doğurabilir. Bu nedenle dikkatli davranmakta fayda vardır. Daha edepli, adaplı giyinmekte fayda vardır. Çocuklara güzel örnek olma bakımından fayda vardır. Bir de erkeklerin de kadın giyimine benzeyen entarilerle dolaştıkları bilinmektedir. Yani Arabistan'da erkekler entari giymektedirler. Normalde bu kadın elbisesine benzeyen bir elbisedir. Ama kadın elbisesi kapsamına girmez. Demek ki sabit bir erkek giyimi tartışmasız mevcut değildir. Aynı kadınlarda olduğu gibi erkeklerde de vücut hattını belli etmeyecek şekilde, dar olmayacak şekilde olmalıdır. Kafirlere benzemeyecek şekilde olmalıdır.
Yani beden hatlarını belli etmeyecek genişlikteki pantolonun üzerine üst kısmını örten bir şey giyiliyorsa artık bunun erkek giyimi olduğunu düşünmemek gerekir. Çünkü tesettürü daha iyi sağlamak özelliği ortaya çıkıyor. Gerçekten de pantolon üzerine pardüsü giyilmesi, pardüsünün açılması durumunda bile tesettürü daha güzel sağlamış olmaktadır. Yani dolayısıyla kadınlar evlerinde pantolon giyebilirler. Kocalarına karşı bu şekilde evlerinde dolaşabilirler ve bu halleriyle erkeğe benzemiş olmazlar. Allahu alem buradan kastedilen erkeğe benzeyen kadın ve kadına benzeyen erkeklerden kasıt cinselliğin karıştırılması. Yani erkekleşmeye çalışan kadınlar ve kadınlaşmaya çalışan travestiler gibi insanlar söz konusu da edilmiş olabilir. Yani buradaki asıl kasıt cinslerin birbirine karışmaması. Yani kadın ayrı, erkek ayrı, bu cinslerin birbirine benzememesidir. Çünkü kadın ve erkeğin Allah kendine has özellikler vermiştir kadın ve erkeğe. Bu has özellikleri korumalı ve birbirine karıştırılmamalıdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.